Babalar, bugünkü konumuz özgüven problemimi nasıl yenerim ve asosyalim. Bu konuda bir video çekmek istedim. Çünkü zamanında bu problemleri yaşamış ve aşmış birisi olarak birisine danışmadan, bir psikoloğa gitmeden ondan sonra nasıl atlattım, nasıl bu sorunlarımın üstesinden geldim. Yani özgüven problemi ve asosyallikten kastım ne? <laughs> Ya şu kadar söyleyeyim bak size. Moruk minibüse biniyordum, tamam mı? İşte konuşmaya utanıyordum ya. Lan minibüs minibüs orada göreceğin insanlara belki bir daha hiç görmeyeceksin. Anladın mı hani? Minibüse biniyordum baba. Abi müsait bir yerde indirir misin bile diyemeyecek kadar yıkık, vizyonsuz bir haldeydim. Bunun başlama aşaması, bitiş, işte giriş gelişme sonuç olarak size aktarmak istiyorum. Umarım böyle bir problem yaşayan insanlara faydam olur. Şimdi 2004 yılında ben ilkokul 1'e gidiyordum. 1. sınıfa. Benim bir tane öğretmenim vardı. Şimdi küfür etmek istemiyorum öğretmenlere saygımdan dolayı. Yani Hazreti Ali ne demiş? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum demiş. Öğretmenlere saygım sonsuz. Yani bu konuda asla tereddüt bile etmiyorum. Ama öyle bir hocam vardı ki beni okula gitmekten soğutup yani okula değil sanki cehenneme gidiyordum ya. Öyle bir duygularım vardı. Anlıyor musunuz hani? Moruk bir gün böyle sürekli böyle azarlıyordu bizi. Sürekli şey yapıyordu. Ve okula gitme isteğim günden güne kırılıyordu yani. En ufak şeyde dövüyordu, bağırıyordu, ceza veriyordu, rezil ediyordu. Yani gurur, hani birinci sınıfa da gitsen 6-7 yaşında da olsa gurur, onur diye bir şey var abi. Bu 3 yaşındaki çocuğun da var, 7 yaşındaki çocuğun da var yani. Bir çocuğu birinin yanında azarlarsan o çocuk mahcup olur. Gururu kırılır. Çocuk, onun da duyguları var yani. Hani insanlar küçük diye böyle her şeyi unutamıyor veya bir hasar bırakmıyor değil yani. Moruk neyse sürekli bizi azarlıyordu. Onurumuzu, gururumuzu kırıyordu. Bir gün böyle cuma günü son ders, işte matematik dersi, tamam mı? Böyle akşamcıydım ben. Öğleden sonra okula gidip 6'da falan çıkıyordum. Böyle matematik dersi son ders. Moruk benim de okula gitme hiç hevesim olmadığı için dersleri de dinlemiyordum. Yani hiçbir şekilde dersi dinlemiyordum. İşte hoca da, tahtada <laughs> artı eksi toplama çıkarma dört basamak yapıyoruz. Hoca bir şeyler çizmiş. Ben yemin ederim hiç unutmam. O gün şeyi düşünüyordum. O zamanlar D çocuk falan vardı işte. Bir tane en sevdiğim çizgi filmler vardı. Roadrunner böyle mip mip vardı ya. Diyordum ki lan yarın hafta sonu cumartesi pazar eve giderim, işte Cartoon Network'ü açarım. O zamanlar Yumurcak TV vardı. Yumurcak TV aç. Yani böyle dersten kopuğum, anladın mı? Hani sadece işte eve gideyim şöyle olur hafta sonu falan filan. O günü kurtarmak da amacım yani bu.
Neyse moruk 20 tane problem çözmüş tahtaya. Sormuş yani. İşte kafasına göre seçiyor, kaldırıyor, tamam mı? İşte Ali gel şunu çöz. Ayşe gel şunu çöz. O işte 20 tane sorunun sınıfta 40 kişi yani %50 %50, anladın mı hani çıkmam. Parmak kaldıranları seçmiyor. Direkt falancı filancı gel yani bu şekilde. Lan baba 19 soru herkes çıktı, tamam mı? Yani hiç ben çıkmadım baba. 20. soruda böyle bir hani 6. ismi derler böyle içine doğması mı tabiri bilmiyorum. Lan baba dedim ki bu beni seçecek, tamam mı? Ben de geri zekalı kafam. Ulan seni seçeceğini düşünüyorsun, dikkat çekme. Ben de yalandan yere dedim bak şeytanın akla bak. Kalemi dedim yere atayım, tamam mı? Kalemi yerde arayayım böyle bir 10 saniye 20 saniye. O sırada da bir lavuğun birini seçer, o çıkar tahtaya, anladın mı? Ne olur yırtarız baba. Hani öğretmenin gözüne görünmeyelim hesabı düşündüm. Lan baba kalemi attım 10 saniye 20 saniye böyle <laughs> dümenden kalemi arıyorum, tamam mı? Lan baba seçilen yok, anladın mı? Kimseyi kaldırmadı. Dedim şimdi kalkayım dedim, hani dikkat çok fazla çekmeyelim. Neyse baba aldım ben kalemi. Kalktım sırama oturdum. Dedi Hamza dedi sen ne yapıyorsun? Dedim hocam dedim işte kalemim yere düştü, onu almak istedim falan filan. O yüzden işte yerde kalemimi aradım hesabı. Dedi gel tahtaya soruyu çöz. Lan baba kendi kendimize durduk yere ihale aldık lan baba. İyi dedim çıkalım <laughs> sallarız mallarız bir şekilde yolunu buluruz hesabı. Baba tahtaya kalktım böyle, tamam mı? Sanki zaman durdu bana. Yani zaman durdu resmen. Neyse tebeşir aldım abi işte, hatırlamıyorum. Bölme mi yapıyordum, çarpma mı yapıyordum, toplama mı, çıkarma mı? Ben böyle önde kızlar vardı falan böyle. Çalışkan, Sümeyye tarzında hani böyle herkesin yardımına koşan kızlar oluyor ya, ıslak mendil çıkarıp veriyor. Dedim işte cevabı söyleyin falan filan. Yok baba hoca da yanında ya, vermediler. Ben de uydurdum muydurdum ne. Elimde de abaküs var, tamam mı? O zamanlar abaküsü bilenler bilir. Böyle boncuklu kaydırıyorsun, tamam mı? Lan baba neyse ben salladım mı artık veya bilmiyorum mu dedim. O kadarını net hatırlamıyorum. Aradan kaç sene, 18 sene mi geçmiş? Lan baba abaküsü aldı, yemin ederim. İlk önce bir bağırıp çağırdı bana. Sövdü böyle 40 kişinin içinde. Tabii ben kıpkırmızıyım, domates gibiyim böyle. Ondan sonra aldı baba abaküsü, tamam mı? Lak diye kafamda bir kırdı. Lan baba bir ağlamaya başladım, bir ağlamaya başladım. Yerde de boncuklar böyle abaküsün boncukları dolaşıyor. Bir de onu toplattırdı bana. Lan baba bir onurum kırıldı, bir özgüvenim gitti, bir asosyal oldum. Baba ondan sonra okula gitmek nefret ettim lan baba. Yani okul benim için bir cehennemden ibaretti. Öğretmen bir şeytandan ibaretti. Hani bu o çocuk psikolojisinde bana bunları yaşattı ya.
Neyse bu 8. sınıfa kadar böyle mal gibiydim, tamam mı? İşte ne bir arka, ya şöyle söyleyeyim, 4'e kadar o hocayla okudum. 4'te başka bir sınıfa gittim artık büyüyünce işte ailem beni psikoloğa falan götürdü. Bu durumdan da hiç bahsetmemiştim. İşte başıma böyle bir olay geldi. Kafamda abaküs kırdılar falan filan. Ama ses gitmiş dışarı, tamam mı? İşte çocuk mu düştü dediler, çocuklar kavga mı ediyor falan denmiş yani, onu hatırlıyorum. Ama ben söylemedim. Ya böyle bildiğin baba içime kapandım. Ne bir kelime edebiliyorum yani, hani ağzı var dili yok derler ya, öyleyim. Böyle kızarıyorum, bozarıyorum işte, sınıfın en vizyonsuz, en rezil kişisiyim ya. Öyle bir hale geldim. Özgüvenim yok, kimseye selam veremiyorum. Bir kız benden hoşlanıyorum dedi. Yemin ederim kıza ya hiçbir şey değil. Kıpkırmızı olup ağladım <laughs> amına koyayım. Onu da hatırlamıyorum yani. Neyse baba, bu dördüncü sınıfa kadar böyle devam etti. Sonra ben başka bir sınıfa geçtim. Orada böyle birazcık açıldım, tamam mı? Orada böyle birazcık açıldım. Oradaki hoca da benim eski hocamla kankaymış. Yani iyi anlaşıyorlarmış. Biri bayan hoca, eski sınıfımdaki o abaküs kıran kafamda. Yeni sınıfa geçtiğim hoca da erkek hoca. Ya baba ondan da bir dönem bir sene çekmedik mi? Abi sınavdan düşük alıyordum. Anladın mı? Fenden falan. Veya Türkçeden. Benim işte bazı derslere ilgilenmiyordum. Kafam basmıyordu. Çalışkan bir öğrenci değildim yani kısacası. Abi beni tehdit ediyordu ya. Hoca. Şimdi bela da okumak istemiyorum. Beni tehdit ediyordu. Diyordu ki işte seni eski hocanın yanına yollarım, işte burnundan döker, döver seni, işte parçalar, perişan. Yemin ederim bana bunu dediler. Ya bana bunu dedi yani hoca ve o sınıfa gittiğimde böyle birazcık iyiydim. Arkadaş edindim, işte alışma süreci, adaptasyon vesaire. Hani sınıf başkanlığına aday olacak kadar bir gelişmem olmuştu. O da öyle yapınca hani gene eski Hamza geri döndü yani. Asosyal, psikolojisi bozuk. Neyse 5. sınıfın sonunda mı ilk döneminde mi ne o hoca gitti. Bak gitti diyorum çünkü benim öyle öğretmenlere saygım yok. Öğrencinin motivasyonu, modunu düşüren, psikolojisini bozan, öğrencinin seviyesini aşağı düşüren hocalara benim saygım yok abi. Onun 40 yıl kölesi de olmam, anladın mı? Harf de öğretmesin bana. Baba ondan sonra işte yeni hoca geldi. Çok mükemmel bir hocaydı. Şeker, şeker bir bayan hocaydı. Ondan sonra ismi neydi lan onun? Dur bak, Ebrar mıydı? Ebru muydu?
Öyle bir hocaydı. İlk öğretmenliğini de bizim sınıfta yaptı. Baba yemin ederim çok iyiydi. Derslerim de iyiye gitmedi. Okula gitmek istiyorum böyle. Hani anladın mı? Kızlarla konuşuyorum erkek. Böyle bir yükseldim abi. Bu ama çok küçük bir yükselme, anladın mı? Gene eski huylarım devam ediyor. Çünkü onu artık psikolojim alışmış o duruma. Ve yükselemiyorum abi. Hani kendimi aşamıyorum. Baba sonra lise 2'ye gidiyordum bak. Lise 2'ye gidiyorum bak. Gene bir şeyler değişmedi. Ne bir kız arkadaşım oldu. Ne bir arkadaşlarımla bir yere çıkabil. Yani NATO mermer NATO kafa, anladın mı? Hiçbir şekilde o sığ düşüncemden çıkıp kopamıyorum. Annemin rehber hocasına götürmüştü. Hiç unutmuyorum. Ya ağlıyordum ya, rehber hocası derdin ne diyordu. Ağlıyorum işte, öğretmenine mi sorun var deyince direkt ağlamaya başladım falan filan. 3. 4. sınıfta. Ondan sonra babacığım lise 2'ye gittim. Dedim ki Hamza dedim, sen dedim niye bu kadar vizyonsuz, niye bu kadar yıkık? Yani aşağılık kompleksin vardı ya gerçekten. Hani niye bu durumdasın sen ya? Senin yaşıtların kız arkadaşı var, arkadaşlarıyla buluşuyor, fotoğrafları var Facebook'ta. O zaman Instagram pek yoktu. Sen niye bu haldesin oğlum? Elin ayağın düzgün. İşte kendine baksan bir şeyler başarabilirsin, anladın mı? Ya baba sonra ben kendi kendime yendim bunu. Hatta hiç unutmuyorum, bir ara işte internetten bakıyordum. Asosyallik sendromundan nasıl kurtulursun diye. İşte 100 kere günde ben sosyalim, ben sosyalim, ben sosyalim diye böyle tekrarlar falan yapıyordum. Hiç faydası olmuyordu. Tamamen zihniyeti değiştireceksin. Diyeceksin ki ya lan benim kaybedecek neyim var? Minibüse binip de işte bir kız görüp hoşlanıyorum, açılamıyorum. Ya ne kaybedebilir? Oğlum erkek adamım lan ben. Hani niye bu kadar yıkım? Tabii yaş geçtikçe bu problemlerinden şimdi var ya, yani kendi kendime sıyrıldım, anladın mı? Ne bir psikoloğa gittim ne bir işte büyüğüme bu derdimi anlattım. Yani yarama şifa olan kendimden başka hiçbir sebep olmadı. Kendi derdime derman oldum Allah'ımın izniyle tabii. Böyle bir muhabbet abi. Kendinizi sevin, kendinizle mutlu olun. İnsanları fazla babacığım yani benim hakkımda ne düşünür, aman şu, aman bu, aman işte hoşlandım kız açılırım reddeder miyim? Babacığım kendiniz olun ya, reddederse reddetsin. Sizi sevmesinler ya, sizi sevmesinler. Sevmek zorunda değiller ama siz kendinizle barışık olun. Sosyal olun. Kendiniz olun ya, anladın mı? Hani bu kadar, yemin ederim hani bir gün işte rüyamda şu geldi bu geldi böyle oldu. Değil abi, bunu yenmenin yolu. Kendim oldum babacığım. Ben buyum ya. Beni kabul eden böyle kabul etsin. Kabul etmeyen de gitsin, anladın mı? Hani birazcık vizyonunuzu artırın yani. Ne bileyim arkadaş bir iki arkadaşınız olsun kafa dengi. Gidin kafeye, patso yiyin, çay için, çorba için. Anladın mı? İşte kız arkadaş olsun.
Hani manita olarak demiyorum sevgili. Hani bir konuşun, bir kızların da dünyasına girin, anladın mı? Hani duyguları nasıl? Hani bu şekilde ben yendim kendimi ya. Bir kıza Instagram'dan işte konuşuyorduk falan filan. Böyle böyle yükseldim. Kendime geldim, anladın mı? Hani insan kendi içindeki cevherleri keşfedince ortaya çıkıyor zaten. Kendi cevherlerinizi, ben şunu anladım bak. Uzun bir video oldu, 13 dakika oldu ama hani ilim dolu bir video abi, izleyin. Ben çok esprili bir çocukmuşum. Yani aşırı derecede mizah yapabilen bir insanmışım. Hani ben kendimi övmek için demiyorum. Beni çevremdekiler böyle sempatik, işte acayip komik bir çocuk falan diye lanse ediyor. Ben bu özelliğimi keşfettim abi. Benim bu içimde böyle bir özellik varmış ama bir hocanın yüzünden, öğretmenin yüzünden 10 sene, 12 sene ben bu içimdeki cevheri keşfedememişim. Çünkü psikolojik olarak çökmüşüm abi. Yani birisine selam vermeye utanıyordum lan diyorum ya. Minibüse biniyorum. Minibüse. İşte ineceğin yerde ne dersin? Abi sağda bırakır mısın? Müsait bir yer. Ben bunu diyemiyordum lan baba. Bunu diyemeyecek kadar psikolojim çökmüştü ya. Ya kız bana selam veriyordu. Hamza nasılsın diyordu. Ben ağlayarak koşuyordum. Yani bu durumdaydım. Bu vaziyetteydim. Yani şaka gibi gelecek ama gerçekten böyleydim. Abi kendinizle barışık olun ya. Kaybedecek neyiniz var abi? Kendi kişiliğinizden başka kaybedecek neyiniz var yani? Bırak işte şey utanıyordum işte şu pantolonuma gülerler mi? Ya beni ömrü hayatında bir defa görecek insan için ben niye utanayım ya? O adam beni bir daha görmüyor veya görsün. Anladın mı yani? Kendinizle barışık olun abi. Canınız ne istiyorsa, hangi ayakkabıyı, hangi pantolonu giymek istiyorsa onu giyin. El alem benim hakkımda ne düşünür falan filan. Abi derler de derler, insanı candan ederler. Turabi'nin bir lafı var ya işte, çok çalışıyorsun amele derler, yatıyorsun beleşçi derler. Ondan sonra işte ne diyordu başka? Konuşursun çok konuşuyor derler, susarsın bunalım derler. Onu derler de derler, insanı candan ederler. Milletin lafını çekmeyin, milletin ağzına bakmayın. Kendiniz nasıl uygun görüyorsanız öyle yapın. Kimseden de ne utanın ne çekinin, anladın mı? Ama bu seviyenizi aşacağınız anlamına gelmiyor. Saygınızı, sevginizi koruyun ama kimsenin de lafına biat etmeyin. Bu benim hakkımda böyle düşünüyor. Derler de derler, insanı candan ederler. Sizi en çok seven kendinizdir. Yani kendinizden başka arkanıza yaslanabileceğiniz insanlar da çok yok. Ya birazcık artık uzadı, saçmalamaya <laughs> başladım açıkçası. Yani diyeceklerim bu kadar abi. Hani kendiniz olun, anladın mı? Diyeceklerim bu kadar abi.